Arkadaşlar özellikle gördüğünüz gibi Ta'da troll yapacağız. Bir dakika. Geldim. Şarkıyı kıstım da. 34 dakikamız var, bekleyeceğim. 34 dakikayı videoyla geçirebilirim. Neyse. Başlayalım trollümüze. Şöyle. Silahımız yok. Ben birazdan eğitime gireceğim. Silah alacağım. Öyle daha da iyi yapacağız. Hatta girsem mi? Yok. Yaparım ya. Silahlı sonra. Troll yapacağım. Troll yapacağım. Videoda da bana katıl. Ya bu kahve nasıl alınıyordu? Çaktırmayın. Ya bu kahve nasıl alıyordu? Çaktırmayın. Komutan gördü. Ya bu kahve nasıl alınıyordu diyelim. Kaçalım biz. <laughs> Kaç abi kaç. <laughs> Abi kaç abi kaç abi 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 abi. Düşünsenize bir de asizmiş, asiz çıkıyormuş. Yemin ederim hayatımın şokunu yaşarım da. Bir kere yaşamıştım bu olayı. Kaç. Eğitime mi katıl desem? Pro gamer. Eğitime katılıp geliyorum. Geldim. Katılmadım ama vazgeçtim. Komutandan kaçtık. Denetim alanı geldim. Metroyla şu an <laughs> o denetim alanındayım. Bakalım bir. Uf uf. Bu ne la? Yalnız güzel havalı duruyorlar. Buraya tanıtım videosu da gelirdi. <laughs> Ama ben Ta'dayım yani. Ben ana grubum benim BTF. BTF yani. Ben asıl BTF'liyim. Ben buraya troll için geldim. Bura benim troll yapma yerim. <laughs> Eğitim de alırım. Gizlice katıldım. Profilime bakın, yemin ederim hiçbir şeyim yok. Profile M yazmayacağım. Çıkmıyor. Başka biri çıkıyor. Hadi hadi gel. Hadi. Ya profile yok mu bunda? Prof.
Profileme. Bunda ayrı galiba ya. Hadi hadi çık. Hadi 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 hadi. Hiçbir şeyim yok. Fakirlikten oyun profile yaptırmıyor. <clears throat> Emeğe like isterim. Bu o komutan mı bu? O gün ay o yaylalar yaylalar. Hadi devam. Devam. Devam ki. Olur. Beni TSK'ya bırak hemen. Hemen. Hızlı adamlar geliyor. Aranıyorlar listesine koymasınlar bir de beni. Koyarlarsa yalnız JJ veya HJ ceza verirler JJ. Teşekkürler. Bu da TSK'ya geliyormuş. Tamam. Videonun püf noktasına geldik. Şimdilik alım başlatabiliyor muyuz? Yok. Emekli olmak istiyorum. Gel. Gel. Bir şey diyeceğim. Cam. Jandarma abi. Jandarma abi gel bir. Bir şey diyeceğim. Şu an videodayım. Videodayım. Troll videosu. Troll videosu. Beraber yapak mı troll? Ben bu işin ustasıyım. Yani çok yaptım.
Kaç kaç abi, kaç abi. Kaç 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 <laughs> kaç. Topukla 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 topukla. Neredesiniz? Uf, toplandılar. Oo. Oradalar. <laughs> Gerizekalılar. <laughs> Ben de. O nerede o adam diyor. Gerizekalı üstündeyim. Beni nasıl bulamıyor? Dur bakayım görüneyim sanki yakalayabilecek. Dur ya görünmeyelim. Bunlar ne yapıyor burada? Abi yakalandık. O çatıya mı çıkacak acaba? Senin dediğin için attım. Normal biriymiş gibi geçeceğiz. Normal biriymiş gibi. It is abi. Sakın sakın önden geçmeyek. Abi kaç kaç. <laughs> Jandarma sana bir daha bir şey falan demeyeceğim. Şu jandarmalar çok yanık ya. Bak. Sattı. Yürü git yerime verin. Bir saniye SS'ten bak. Aa, SS'ten bakıyor. Eyvah eyvah. <laughs> Zaten. <laughs> Eyvah. 25 dakikayı ben bunlarla geçiririm. Çok iyi vallahi. Bunlar beni 25 dakikada da bulamaz. Jandarmaya dikkat edelim yeter. <laughs> Ne yapacak bu? Allah to yapmasın da ne yaparsa yapsın. To yapmasın veya bring yapmasın. En önemlisi bring yapmasın. To yine iyidir. Ah işte. Kaç. Abi kaç. Abi. Yakalandı. Özür dilerim. Ama istersen hapse at beni. Ama istersen hapse at beni. Onduk. Hapisten de kaçarım ben. Al işte. Atıldık serverden. İnşallah banlanmadık. Geri geldim. Attı beni oyundan. O Nasıl? Girmiyor. Aa. Bir dakika. Lan. On serverden atırdık lan. Bir dakika. Şuna girelim bir. Full banlanmış olabiliriz. Full banlanmadıysak yine iyidir. Allah. Ban yedik. Al işte. İyi mi? Of. Biz mal mıyız kardeşim? <clears throat> Ben de gelirim buradan. Tafa girerim. Taf. Beni koruyor, sınıyor. Taf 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 taf. Nöbet formasını giyelim. <laughs> Olacaklardan habersiziz. <clears throat> Bundan da banlamayın. Of, çok yakışıklı oldum. Bu karizmaya bir like gelir yani. Gelmezse ayıp. Bu karizmaya bir like isterim. Şu kafanın güzellik yapısına bak be. Var ya. Bu adam yarışmaya girse yemin ederim birinci olur. Uf uf. Neyse. Bırakalım espriyi. Şöyle. Ama kimse yok. Kimse mi yok lan? Dur, üniformasız çıkalım. Kel kafa. Kel Mahmut olarak çıkalım. Oğlum kafamız çok küçük. Kimse mi yok? Paşa çağıracağım. Evet, paşa. La ben varmışım bir tek. Vay anasını. Video bu kadardı. Son kötü bitti vallahi. <laughs> Ban yedik. Ta'dan da. Sunucudan atıldınız diyor. Büyük ihtimal ban yedik. Görüşmek üzere.